Hoş geldin Koç burcu. Yeni bir bakım, yeni bir niyet bakalım. Hazırsanız başlayacağız. Evet, bir bakalım. Neler görünüyor? Dışarıda tek başına böyle oturmuşsun. Oraya bakıyorum da. Şuraya. Hem bir şeye noktalamışsın, hem noktaladığın şeye geri başlamışsın. Bir kararsızlık mı yaşıyorsun? Ya da neyin böyle şeyi var üzerinde? Başlasam mı, başlamasam mı, yapsam mı, yapmasam mı enerjisi? Artık net kararlar gelmeli şu anın enerjisinde. Oh, mis gibi de koktu kahve. Çok güzel koktu. Şimdi canım benim, aşağıda bak bir sıkışıp kalmışsın, bir delikte olarak düşün. İçi beyaz, aydınlık. Küçücük de olsa mekanın ya da bulunduğun bir şey, var olan bir sıkıntını düşün. Ne kadar hani sıkıntı olarak düşünüyorsan düşün. İçi aydınlık beyaz olduğu için seni artık çok kasmayacak, darlamayacak şeyler var. Bu açıdan rahat hissedebilirsin. İşte belki gurbettesin, belki bir şeyin stresi, belki kötü bir muamele gördün. Her şey olabilir o sıkkınlık. Ama bak ya da şimdi burada beyaz var. Yani şuradan bahsediyorum. Bak beyaz bir şeyin içindesin. Odaklayayım. Gördün. Çıkmaya da çalışıyorsun. Ama hani çıksan da olur, çıkmasan da içi beyaz. Şimdi bu aynı zamanda ne? Hani artık üzücü şeylerin seni üzmemesi gibi de. En çok da şey var. Canım benim. Eğer hani biraz yerim dar diyorsan, şunları şunları yapacağım ama biraz yerim dar diyorsan bir koi balığı, balığı edasında, edasındasın. Konuşamadım nasıl bir şey. Ko, koi balığı vardır ya, küçücük bir alanda yetişir, büyür. Yani her şey sende var, mevcut. Küçük bir alanın da olsa bu alanda büyüyüp genişleyeceksin. Yani bazı şeyler sana yeterli gelecek. Belki biraz küçük şeylerle ilgilenmek de olur. Küçük şeylerle ilgilenmek. Bu açıdan güzel çıktı. Evet, bir koy balığından bahsediyorduk. Yani yeterli gelen artık şeyler. E, mevcut durumunu değiştirmek, büyütmek, genişletmek için aslında o küçücük şeyler de sana yetecek. Bunu bilmen şart. Bunu söyleyebiliriz. Bak burada böyle.
Kocaman bak sensin. Sırtından bir bıçak var mı? Var. Yani şimdi bir ihanet, bir şey görmüş müsün? Güvendiğin bir takım şeyler seni yarı yolda bırakmış mı? Dünya hali bırakır. Hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Bir de kara bir bulutun altında geçmiş öyle bekliyorsun. Değiştir canım, değiştir. Dünya şeyi kısa. Konuyu daima değiştirmelisin ki o sıkıntından çıkabilesin. Ama bak bu biraz da aşağı doğru bir kılıç, bir bıçak gibi. Artık çok etkilenmiyorsun yani, alışmışsın. Yani o insanın e, bu hali ya da sana yaptığı bu şey artık canını sıkmıyor. Bakıyoruz ama sırtın tarafı berrak beyaz çıktı. Bak yavaş yavaş koca damlalarla kesen doluyor. Maddi birikimler çoğalıyor. Bir yerde kalan bir malını, bir mülkünü, bir şeyini alacak veya almaya niyetlenip şöyle bir hareket edecek olabilirsin. Geçmişten birileri de hayatına girebilir. Sanki işte kardeşin gibi de, başka bir şey gibi de böyle bir hayatına alacağın bir enerji. Belki de eski eş, eski partner. Bunlar. İki kişi bir halıyı tutmuş çırpmaya çalışıyorlar. Genel bir temizlik enerjisindesin belki. Ama e, yani orada silkelemek, dertlerden, sıkıntılardan arınmak anlamını da taşır. Kalpsel birliktelikleri çok fazla. Bakın sizi bir yere gitmeye çalışıyorsun. Saçınızdan, duanızdan tutup çeken bir insan var. Yani sen benimdin. Yani biz böyleydik. Bitmemeli, olmamalı gibisinden bir erkek, bir bayan enerjisi çıkmış. Bak duvağını, eteğini sallayaraktan gidiyor. E buradan da erkek enerjisi çekiyor. Yani olmaz gibisinden. Belki hanenizdeki bir bayanın yaptığı bir şeye illa e, duygusal bir şey olmasın yani. Alacağı bir karar. Belki kızın, belki bilmem ne, ablan, e, kız kardeşin. Hayır diyeceksin, dur diyeceksin. Ya öyle olmaz, bu böyledir. Bir yerinde otur. Bu enerjide. Ya belki sen bir bayan enerjisindeysen bir erkek enerjisi sana bir şey olacak ya. Hani bu işi yapma, bu iş böyle olmaz. Ya da gel vazgeç şu e, huyundan, husundan veya şu kararından gibi bak nasıl çekiyor.
O dev erkek enerjisi burada da var. Şimdi eril enerji, erkek enerjisi fallarda çıkıyorsa otoriteyi söyler bir kere. Senin otorite olarak gördüğün bir şey var. Otorite sarsılmamış, güzel. Bir babadan, bir patrondan, yaşça büyük bir erkekten desteğin var. Kertenkele gibi bak, kaçıyor. Şimdi kertenkele hızlı hareket eder, yer değiştirir. Yerini beğenmiyor olabilirsin. Yani bir şeyi değiştirmek amacın, evini belki, iş yerini belki böyle bir değişiklik çaban var. Belki de hani şuraya hemen gidip geleceğim. Bir de şurada bulunup gelmem lazım gibisinden bir belki yolculuğa çıkabilirsin. Güvenebileceğin enerjileri söyledik zaten. Çok saygı duyulan bir pozisyona geçebilirsin. Çok kül-, yani kültür derler, kültürlü bir insan olarak çıktın. Belki de işte kültürüne kültür katacak bir şeyler yapacaksın. Okuyacaksın, gezeceksin, göreceksin. Artıracağın şeyler var. Ve her şeyden önce kalbini ve zihnini böyle çevrene açmışsın. Bu çok güzel. Kendi kendine değil. Güvenilir ve gönülden tavsiyeler de alabileceğin, yardımlar da alabileceğin inşallah zamanlar yaklaşıyor. Ya da inşallah alırsın diyelim. Evet, falımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gönüllerde ne yatar orası sizde. Güzelse, iyiyse, hoşsa, kolaysa gelsin bulsun sizi. Ee, böyle diyelim. Niyetlerinizi inşallah yaşamanız ümidiyle. Hoşça kalın canım benim.